Buna bağlı kalırsanız hayatınız henüz hayal edemediğiniz şekillerde değişecek. Neville öğrencilerine merdivene tırmanma egzersizi verdi. 3 gece boyunca uykuya dalana kadar bir merdivenden inip çıktığını hayal etmelerini istedi. Ayrıca gün içinde şu sözleri yazmaları da bir o kadar önemliydi. Merdivene çıkmayacağım. Bu yazılı sözcükleri gün içinde düzenli olarak görebileceğiniz yerlere yerleştirin. Bu kelimeleri gördüğünüzde gerçekten bir merdivene tırmanmayacağınızı kastediyorsunuz. Yazdıklarınızı hissedin ve hayal edin. 3 gün sonra hepsini aklınızdan serbest bırakın. Haftanın sonunda bir merdivene tırmananlar, Neville'in çok daha küçük bir grup olan bir sonraki dersine katılmaya hak kazanıyordu. Neville, ertesi hafta geri gelenlere şunları söyledi. Şimdi hepiniz merdiveni tırmandınız. Merdiveni tırmanırken yaptığınız gibi kolayca 1 milyon dolar kazanabilirsiniz. Size nasıl sağlıklı, zengin ve akıllı olunacağını öğreteceğim. Peki bu tekniğin detayları neler? 3 gece boyunca uyumadan önce bir merdivene tırmandığınızı hayal ediyorsunuz. Normalde uyumadığınız bir pozisyonda uyuduğunuzdan emin olun. Örneğin normalde sol tarafınıza yatıyorsanız bu 3 gece sağ tarafınıza ya da normalde sırt üstü yatmıyorsanız sırt üstü yatmaya çalışın. Alışılmadık bir pozisyonda yattığınızda normalde yaptığınız gibi hemen uyumanız daha az olasıdır. Şimdiki anın içindeymiş gibi bir merdivene tırmandığınızı hissedin ve uyuyana kadar bir merdivenden inip çıktığınızı sürekli hayal edin. Gözlerinizi kapatın ve önünüzde bir merdiven hayal edin. Önce hayali sol elinizle uzanıp merdivenin sol tarafından tutun. Sonra sağ elinizle uzanıp merdivenin sağ tarafından tutun. Şimdi hayali sol ayağınızı kaldırıp ilk basamağa koyun. Kendinizi yukarı itin ve merdiveni tırmanmaya başlayın. Merdivenin tepesine ulaştığınızda tekrar aşağıya inip aynı süreci başından itibaren tekrarlayın. Sabah uyandığınızda merdivene tırmanmayacağım diye yazmalı ama merdivene çıktığınızı tüm kalbinizle ve vücudunuzla hissetmelisiniz. Öğrencilerine bu kelimeleri yazdırdı. Merdiven tırmanmayacağım. Bu notu gün boyunca görecekleri bir yere koymalarını söyledi. Yani öğrencileri her sabah dişini fırçalarken bu notu görürdü. Günümüzde hatırlatmak için cep telefonu kilit ekranımızı kullanabiliriz. Ayrıca dizüstü bilgisayar ekranımıza da ekran koruyucu ve duvar kağıdı olarak da kaydedebiliriz.
Neville sadece merdivene tırmanmayı hayal etmenin değil, aynı zamanda kelimeleri yazmanın ve notu gün içinde görebileceğiniz yere koymanın da çok önemli olduğunu vurguladı. 3 gün sonra bunu tamamen unutmalısınız. Bazıları merdiveni er ya da geç bir hafta içinde tırmanır. Bazıları içinse biraz daha geç gerçekleşir. İnsanların merdiven çıkmadıklarını söylediği bazı durumlar vardır. Merdivene tırmanmayanların durumunda 3 gün daha tekrarlayabilir ya da merdiveni çıkana kadar bu egzersizi yapabilirsiniz. Merdiven, hayatta istediğiniz her şey için sadece bir yer tutucudur. Sağlık, zenginlik, mutluluk, sevgi, bilgelik ya da her ne isterseniz. Bir merdivene tırmanmak çok sıradan bir görev gibi görünüyor. Tüm hedeflerimize bu şekilde bakmayı öğrenmeliyiz. Bir merdivene tırmanmak, hayattaki tüm içten arzularımız için sadece bir yer tutucudur ve simgeseldir. Bu alıştırma bir yandan uykuya dalmadan önce canlı bir şekilde hayal kurmanın, bütün gün merdiveni tırmanmayacağım dememize ve bunu hissetmemize rağmen nasıl üstün geldiğini bize açıkça gösteriyor. Öte yandan merdiven çıkmayacağının tam tersini hissetmek, istenen sonucu geciktirebilecek herhangi bir direnci de ortadan kaldırmış olabilir. Bu alıştırmanın size öğretebileceği başka bir şey de kendinizi koşullandırmak ve olası daha fazla direnç yaratmak yerine arzunuzu daha genel ve basit hale getirmektir. Hayatımız bir merdivene tırmanmaya bağlı olmadığı için merdivenin detayları veya nasıl ortaya çıkacağı hakkında sonsuz sorular sormayacağız. Merdiveni bir hafta içinde tırmanmazsanız kendinizi bu konuda hırpalamayın. Daha fazla dikkat dağıtıcı şeyin olduğu ve insanların canlı bir şekilde hayal etme becerilerinin köreldiği bir zamanda yaşadığımız için tıpkı bir piyanistin disiplini inşa etmek için düzenli olarak piyano çalması gerektiği gibi rahat ama odaklanmış bir şekilde hayal etme yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bunun için Neville'in öğrettiği en iyi egzersizlerden biri, günün sonunda gün içinde meydana gelen her küçük şeyi hatırlamaya başlamanızdır. Yatağa yatmadan önce ne yaptın? Dişlerini fırçaladın mı? Köpeğini sevdin mi? En son ne yedin? Kokusu veya tadı nasıldı? Yatmadan önce sohbet ettin mi? Gün içinde tamamlamadığın bir şeyler oldu mu? Odaklanmayı teşvik etmek en önemli şeydir. Cesaretiniz kırılmasın. Hemen geri dönün. Yeniden odaklanın. Buna bağlı kalırsanız hayatınız henüz hayal edemediğiniz şekillerde değişecek.
Bu aynı zamanda gün içinde meydana gelmiş olabilecek sıkıntıları gözden geçirmek için harika bir zaman olacaktır. Görmek veya duymak istediğiniz gerçeğin yerini alana kadar birkaç kez tekrarlayın. Neville'in birinci dersindeki sözleriyle tek gerçek bilinçtir. Şimdi kendinizi bir merdivene tırmanırken hayal ederseniz, sonra gözleriniz kapalıyken bir merdivenin tam önünüzde olduğunu hayal ederseniz ve gerçekten ona tırmandığınızı hissederseniz farkı anlayacaksınız. Deneyimim bana arzunun yerine getirilmesi için fikri tek bir eylemde yoğunlaştırmak ve gerçeklik hissi verene kadar tekrar tekrar canlandırmanın önemini öğretti. Neville'in öğrencilerinden biri 2 ay içinde bugün çeyrek milyon dolara eşdeğer 25 bin Amerikan doları için egzersizi kullanmaya devam etti. Bundan sadece birkaç hafta sonra kendi dans stüdyosunu aldı. Neville'in egzersizinden önce bu mümkün değildi. Ayrıca mutlu bir multimilyoner olmaya devam etti. Kendi sözleriyle, inanılmaz ilginç bir hayatım oldu. Çünkü hiçbir endişem yok. Endişelenecek bir şeyim yok. Çünkü herhangi bir belaya bulaşırsam kurtulmanın yolunu hayal edebileceğimi biliyorum. Senin hayatını ve diğer herkesin hayatını yöneten şey, uyurken düşündüğün şeydir. Hayatımızı tamamen yöneten şey budur. Eğer tavsiyeme uyarsanız asla depresif uyumayacaksınız. Asla mutsuz uyumayacaksınız. Mutsuzsanız sizi mutlu ve minnettar hissettirecek her neyse onu düşüneceksiniz. Neville'in 3 gün sürecek olan meydan okumasına kimler katılacak? Ayrıca merdiveni tırmananlar olursa lütfen başarı hikayenizi yorum olarak yazın. Başkalarına da merdiveni başarılı bir şekilde tırmanmaları için ilham verebilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen düğmesine basmayı, abone olup zile tıklamayı unutmayın. Düşünce, deneyim ve önerilerinizi aşağıda yorum olarak bırakmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekanız organik olsun.